Ben böyle bir ifadeyi kınıyorum. Böyle bir anlayış olabilir mi? Türkiye'de ben inanıyorum ki yüzde yüzün hepsi devletin yanındadır. Yani devlet de şeyi AK Parti'ye özdeşleştirmek nereden ne zamandan beri çıktı? AK Parti'nin icraatları ortada. Herkes gözüyle görüyor. Tuzu kurular hariç. Kim devletin yanında? Ben size söyleyeyim. Rantçılar devletin yanında. Menfaati olanlar devletin yanında. Uyanmayan insanlar devletin yanında. Hala uyanamamış, hala bilmiyor. İnanç gayretiyle zannediyor ki bir insan alnı secdeye değerse diğer ögelerin hiçbirisini göremezsiniz, görmezsiniz. Alnı secdeye değen hırsızlık yapar mı? Alnı secdeye değen... Ne zamandan beri oldu? Öyle bir anlayış var. Ben devletimin yanındayım. Eğer bir A K P'li ben devletimin yanındayım diyorsa, AK Parti'ye muhalif olan bir Yahudinin, Ermeninin, Yunan'ın yanında mı? Böyle bir saçmalık olabilir mi? İktidarın yanındayım diyebilirsin. Ama devletimin yanında derken ben de devletimin yanındayım. E siz yanlış yapıyorsunuz. Dolar gitti nereyi buldu, euro gitti nereyi buldu, enflasyon nerelerde? Hele bir çarşı pazara çıkın, işsizlik hangi safhada, üretim durmuş vaziyette. İnsanların eli yüreğinde ne yapacağını şaşıyor. Yani hanelerde tencere kaynamaz hale geldi. Dert sancı kaynıyor. Gökyüzüne, Türkiye'de gökyüzüne bir panik oluşur. Yani can havliyle insanlar hep bir kahraman ararlar. Zaman zaman fiziki noktada boyu uzun, yakışıklı, uzun boylu, işte bu tür genç, bu tür ögeler öne çıkar. Fakat e, bir panik havası içerisinde can havliyle birine sarılırlar. Ama yirmi sene sonra bakarlar ki eller boş çıktı, umutlar boş çıktı, ülke kaosa sürüklendi. Bu noktadan hareketle ben bütün seçmenlere, bütün halkımıza sağduyulu davranmalarını, kargaşadan, bu kaostan Saadet Partisi iktidarıyla çıkacağımıza inanıyorum, düşünüyorum, öyle temenni ediyorum Sayın Başkanım. Bu nasıl bir anlayış? Bu noktadan hareketle sevgili kardeşlerim, bunlar milli görüş gömleğini soydular, çürük bir Çin malı çıktılar. Şimdi yerli malı, milli, milli görüş var. Biz tekrar iki bin ikiden evvelki gibi bütün kardeşlerimizi milli görüş çatısı altına bekliyoruz. Baba ocağına bekliyoruz. Ana kucağına bekliyoruz. Bu ülkenin bu durumundan ancak Saadet Partisi Milli Görüş Teşkilatı çıkar. Bu duygu ve düşüncelerle sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Buradan tekrar yinelemek istiyorum. yirmi sekiz Kasım iki bin on bir Pazar günü saat